Merhaba, ben Berrak, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün hep birlikte kalçasının bir türlü gelişim gösteremediğinden, büyümediğinden şikayetçi olan ya da yeterince yuvarlaklaşmadığını düşünenler için güzel ve etkili bir egzersiz yapacağız. E, aslında daha çok yuvarlaklaştırma için etkili bir egzersiz ve dikleştirme ama e, büyüttüğünü de düşünüyorum. Çünkü yapmadan önce sizin için birkaç gün deneme fırsatım oldu. Gerçekten ciddi derecede etkili. Benim de için daha önce denemediğim hareketler vardı çünkü ilk kez keşfettiğim. O yüzden sizin için denemek istedim ve sonuçlara gerçekten inanamayacaksınız. Hatta böyle yedi on gün arası bile hızlı sonuç alabileceğiniz <laughs> egzersizlerden oluşuyor bütün hareketler. Nasıl yapacağınızı, kaç set yapmanız gerektiğini aşağıdaki açıklamalar kısmına yazıyorum. Eğer bu tarz içeriklerden hoşlanıyorsanız, daha fazla spor videosu <laughs> görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Aşağıya Instagram hesabımı bırakıyorum. Oradan bana ulaşarak da sorularınızı, görüşlerinizi ya da egzersizlerle ilgili fikirlerinizi de benimle paylaşabilirsiniz. O zaman kalçanız hazırsa, matlar <laughs> hazırsa, biliyorum siz zaten hazırsınız. Hadi bakalım videoya geçelim. dört hareketten oluşan basit bir egzersiz yapacağız. Sizden istediğim püf noktalarına dikkat etmeniz. Hareketleri doğru şekilde yaparsanız zaten basit ya da zor sizin için fark etmeyecektir. Yine aynı lifting etkisini göreceğiz. İlk hareketimiz sumo squat. yirmi tekrar yapacağız. Neydi sumo squat? Bacaklarımız olabildiğince açık, omzundan daha geniş bir şekilde açık tutacaksın. Bütün bu yan kaslarını ve arkadaki kasları geriye doğru itmeni istiyorum. Hazırsan nefesini al yukarıda, verirken it iyice ve kalk.
I finally know how to live without hurting myself. I think that I am moving on 'cause I do feel less broken. I needed a sign, and this is a sign that I'm healing. I'm finally healing from you. I'm finally healing from you. I'm finally healing. I'm finally healing from you. I'm finally healing.
Son beş,
From you.
I know I make mistakes, don't mean to come off hardy.
Son ve toplan. Süpersin. Eğer kalçanı olabildiğince geriye verdiysen ısındığını hissedeceksin. Şimdi back lunge yapacağız. Neydi? Bu şekilde ve öne geleceğiz. Her iki bacak için on tekrar ve on tekrar yapacağız. Hadi başlayalım.
Live without hurting myself. I think that I am moving on 'cause I do feel less broken. I needed a sign, and this is the sign that I'm healing.
Son. Diğer bacak. Son. Süpersin. Şimdi yine back lunge yapacağız. Ama sizden istediğim lunge yaparken bir de geriye doğru tekme atmanız. Hazırsan lunge, tekme ve yine lunge'dasın. on tekrar ve on tekrar. Hadi başlayalım.
It's hard for me to let go, but I think that I'm finally feeling good again. So hard 'cause I loved you.
Son, toplan, diğer bacak.
All of the wounds that were opened by you are now closing. I finally know how to live without hurting myself. I think that I am.
Son, tekme ve toplan. Uh. Uh. Bacaklarımızı da kalçamızı da güzelce ısıttık. Toparladık. Şimdi sabitleyelim istiyorum. Plank'teyiz. Senden istediğim bu şekilde geriye doğru tekmeler atman. Her ikisini de aynı anda yapacağım. yirmiyi tamamlayacağız. Bu son hareket. Hazırsan bir.
I'm finally healing from you.
Finally healing. I know I make mistakes, don't mean to come off hardy. I'm just an imperfect person in this imperfect world. But I'm learning my way under this maze that I'm running through now. When I think of you, I'm
Son dört, üç, son ve bırak. Süpersin. Eğer bacaklarınız çok yorulduysa, kramplar yani oluştuysa aralarda biraz ufak aralar vererek devam edebilirsiniz ama bence ara vermeyin. En etkili hali bu şekilde oluyor. Bu güzel ve zor egzersizi benimle birlikte tamamladığın için seninle gerçekten gurur duyuyorum. Ay, ben bile nefes nefese kaldım. İşte böyle nefes nefese kalıyor olmanız lazım ki doğru yapmış olun. Başka bir spor videosunda daha görüşene kadar kendinize çok iyi bakın.